Hıdırellez, Tengri'nin bahşettiği umut günü. Zaman döner, çağlar geçer. Lakin bazı günler vardır ki toprağın belleğinde, insanın yüreğinde ve törenin özünde sonsuza dek yaşar. İşte o günlerden biri de Hıdırellez'dir. Kadim Türk eli, bahar geldiğinde sadece çiçeklere değil, kut'a, umuda ve Tanrı'ya açardı ellerini. O el, ne sadece dilekti ne de yalnızca dua. O el, göğe uzanırdı, Tengri'ye, umudun sonsuz gözüne. İnanılırdı ki, baharın gelişiyle birlikte kutlu günler başlar. Yüce Gök Tanrı'nın rahmeti, Hızır Ata kılığında inerdi yeryüzüne. Hızır ki, ölümsüzlerin izinde yürüyen, su gibi aziz, rüzgar gibi görünmez. Her neredeyse darda bir kul, işte orada Hızır vardı. Tengrici Türk, bu vakit geldiğinde ateşin etrafında döner, ağaçlara bez bağlar, toprağa yüz sürer, dualar ederdi. Her bir dilek, Tanrı katına bir kuş gibi uçsun isterdi. Ey göğün sahibi! Ne muradımız varsa sen ver! Diyerek yakarır, doğayla bir olurdu. Sonra İslam geldi, kutup yıldızını gösterdi. Ama töre değişmedi, sadece ad aldı. Hızır dendi o erene, lakin özü aynıydı, yaratandan dilemek, insanın yüreğini göğe kaldırmak. Nevruz ile kardeşti bugün. O baharın doğuşuydu, Hıdırellez ise baharın kemale erişi. Biri doğum, diğeri dirilişti. İkisi de Türktü, ikisi de tanrısal bir şarkıydı toprağın dilinde. Ve işte şimdi, bu çağda, bir demir atölyesinde yahut bir bozkır tepesinde. Nerede olursak olalım, gül ağacının altına dileğimizi gömerken aslında eski bir dua fısıldarız. Ey Tanrı! Ne muradımız varsa, hakkımızda hayırlıysa ver. Hızır yoldaşımız, kut başımızda, gönlümüz dosdoğru yolda ola.